Merhaba. yirmi beş kişi.
Merhaba.
yirmi dokuz. Çocuklar, e, kameralarınızı kapatır mısınız?
Merhaba.
Merhaba çocuklar, ben Meral Öğretmen. Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf canlı dersini yapacağız.
Hoş bulduk.
Ama öncesi küçük bir oyunla ısınma çalışması yapalım mı? Bütün öğretmenimiz gelsin.
Evet.
Merhaba. Bugün sizlerle Resbebe etkinliği yapacağız. Resbebe nedir bilen var mı acaba?
Resbebe.
Bileniniz var mı bilmiyorum ama ben size bir kısaca anlatayım. Harfleri, sembolleri, resimleri kullanarak oluşturduğumuz oyunlara resbebe diyoruz biz. Burada mesela ortasında bir ay olduğu için başında S harfi, sonunda da I var. A, ay olduğu için birleştirdiğimizde sayı kelimesini oluşturabiliyoruz. Burada da yine size bir örnek verdim. Burada ne var? Bir bal kovanı var. Bal, K harfi var ve yanında da on rakamı var. Birleştirdiğimizde ne oluyor? Balkon. Şimdi sıradakileri sizlerden yapmanızı isteyeceğim. Bakalım bulabilecek misiniz? Bulabilen sesini açıp bize ne olduğunu söyleyebilir.
Ben buldum.
Ben, ben de buldum.
Kitaplık. Ben de buldum.
Benim kitaplık.
Ben de buldum. Kitaplık. Ben de buldum.
Kitaplık öğretmenim.
Çiçeklik, çiçeklik. Çiçeklik.
Devam. Bu birazcık zorlayabilirsiniz.
Limon ata.
Limonata.
Limonata.
Limonata. Limonata.
Çok iyi, çok iyisiniz ya.
Kartal.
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 Peki bu?
Kartal.
Sarı.
Şimdi
Sarı. Sarı. Ben.
Sarı.
Sarı.
Biliyorum. Hadi bakalım.
Güneş.
Güneş.
Güneş saati. Güneş paneli, güneş saati.
Evet. Hatırlayın.
Elma. Elma.
Ya.
Elmas.
Vermedim indi.
Muza.
Ayak.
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 Ayak. Ayak.
Ayak.
Ayak. Ayak.
Ayak.
Öğretmeni görmüyoruz.
Son.
On.
Son. Son.
Harika. Harika. Direkt gösterir göstermez bulmuşsunuz.
Son. Öğretmenim ikide bir kalem küçülüyor.
Kalem.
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 Kalem. Kalem.
Kalem. Kalem.
Ve bu
Hep öyle şeyler gösteriyor.
Kol.
Kap.
Çikolata.
Kapı kolu.
Kapı kolu. Kapı kolu.
Evet.
Kapı kolu.
Tebrik ediyorum çocuklar. Şimdi size öğretmeninizi takdim ediyorum.
Sibel öğretmenimiz geliyor.
Sibel öğretmeniniz geliyor.
O da özledi mi?
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Öğretmenim.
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 Öğretmenim nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
Öğretmenim.
Nasılsınız?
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 Ben sizi.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Merhaba hocam. Merhaba öğretmenim. Sizi çok özledik.
Ben de sizi
Ne?
Ben de sizi çok özledim.
öğretmenim. Ya.
Kocaman kocaman özledim.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın öğretmenim?
Öğretmenim sizi çok özledik.
Merhaba öğretmenim. Sizi çok özledik.
Ben de sizi.
Öğretmenim sizi çok özledik.
Sizi çok özledik.
Ben de bugünü.
Öğretmenim.
Hocam sizi çok
Kim biliyor? Öğretmenim keşke görüntünüzü açsanız ya görsek.
Öğretmenim sizi çok özledik.
Neyi açsam?
Açma açma. Öğretmenim hiç görüntünüzü açmayın.
Öğretmenim.
Görüntümüzü.
Öğretmenim sesten bir şey anlaşılmıyor.
Aa,
Öğretmenim yardım edin.
O zaman hadi herkes geçen seneki gibi mikrofonlarını kapatsın. Olur mu? Kapattık mı mikrofonlarımızı? Süpersiniz.
Evet.
Tamam. Söz verdiğimde mikrofonlarınızı açıp konuşabilirsiniz.
Evet.
Anlaştık mı? Geçen yılki gibi. Hatırladık değil mi? Zaten fazla bir şey geçmedi üzerinden. Değil mi gençler? Hadi bakalım. Şimdi yeni bir eğitim öğretim yılına başladık. Büyük bir heyecanla başladık. Ee, bize kocaman uğurlar getirsin bu yeni eğitim öğretim yılımız. Ondan sonracığıma böyle güzel dileklerde bulunalım.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Yanlış bir şey Gerçekten mi?
Heh, şimdi geldi öğretmenim.
Öğretmenim geliyor.
Yaklaşayım mı biraz daha? Duyuyor musunuz şimdi?
Öğretmenim bir an böyle dondunuz, hiçbir şey anlamadım.
Öğretmenim merhaba. Öğretmenim sesiniz geliyor.
Merhaba.
Evet.
Çok kalabalığız. Hadi kapatın şimdi mikrofonlarınızı. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Ne dedik? Yeni eğitim öğretim yılımız bize kocaman uğurlar getirsin. Çok başarılı bir yılımız olsun. Ama her şeyden önemlisi sağlıkla nefes alabildiğimiz güzel bir yılımız olsun. Değil mi gençler? Şimdi ee, sizler bu yıl ilk öğretimin son etabına girdiniz. Dördüncü sınıf oldunuz. Kocaman abiler ablalar oldunuz.
Öğretmenim dondunuz.
Öğretmenim dondunuz.
Sesiniz gitti ve dondunuz.
Gene mi dondum?
Öğretmenim dondunuz.
İnternetimizde sıkıntı mı var acaba?
Öğretmen dondu.
Öğretmenim sürekli donuyorsunuz.
Öğretmenim bugün benim doğduğum gün.
Öyle mi?
Öğretmenim
Benden
Kutlu olsun Emir.
Tamam mı görüntü geldi mi?
İyi ki doğsun.
Evet öğretmenim bazenleri siyah gösteriyor sizin görüntünüz.
Oldu öğretmenim.
Hadi hepimiz mikrofonlarımızı kapatalım.
Evet, mikrofonlarınızı lütfen kapatın.
İki doğum.
Ee, bugünkü dersimiz otuz dakika olduğu için e, biraz hani az gürültü yapalım, olur mu? Azıcık, fazla gürültü yapmayın. Tamam mı? Anlaştık bence. Ee, ne dedik? Bu yıl ilkokulun son e, etabındasınız. Dördüncü sınıf oldunuz. Seneye Eylül ayında ortaokullu gençler olacaksınız. Yüz yüze eğitimimiz başlayana kadar arkadaşlar ne yapacağız? E B A T V'deki konu anlatımlarını izleyeceğiz. E B A portalındaki canlı derslerimize katılacağız ve biz günümüzü ne yapacağız? Bu saatlere göre planlayacağız. Bu saatlerde derslerimizin başında olacağız. Anlaştık mı? Duyamadım.
Hangi saatlerde? Evet, anlaştık.
Hani, hani
Anlaştık.
Evet, ben size attım ya hangi saatlerde, nerede dersiniz var diye. Oradan bakın, tamam mı? Televizyondaki ders saatlerinizi de izliyorsunuz. E B A portalındaki canlı derslere de mutlaka ve mutlaka ne yapıyorsunuz? Katılıyorsunuz. Çünkü dördüncü sınıf bizim için çok önemli.
Tamam öğretmenim.
Derslerimizi kaçırmıyoruz. Anlaştık mı?
Öğretmenim peki bir soru sorabilir miyim?
Evet, aynen. Siz zaten hep
Tamam öğretmenim. Ben bu sabah bilmiyordum.
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim?
Ben bu sabah canlı ders olduğunu bilmiyordum.
Ne bilmiyorum? Aa, akşam attım ya. Nasıl bilmiyordum? Öğrenmiş oldum.
Öğretmenim hazırlandım kendi sizden.
Televizyondan E B A'ya mı gireceğiz?
Biz böyle yapalım mı çocuklar?
Öğ-
Hı, tamam. E, maalesef yüz yüze eğitime biz ne yaptık?
Öğ-
Başlayamadık. Neden başlayamadığımızı biliyorsunuz değil mi? Var mı aranızda bilen?
Ben biliyorum öğretmenim.
Evet.
Korona olduğu için.
Evet. Korona oldu.
Koronavirüs olduğu
Süreci olduğu için.
Evet, pandemi olduğu için, salgın bir hastalık olduğu için doğru.
Vakalar da arttığı için.
Peki e, bu durumda biz ne yapacağız? Covid ile ilgili tedbirlerimizi alacağız ki bir an önce yüz yüze eğitime başlayalım, okullara gelelim, sıralarımıza oturalım, sınıflarımızı dolduralım ve bahçede muhteşem oyunlarımızı oynayalım.
İnşallah.
Doğru mu?
Evet.
İnşallah.
Öğretmenim bir tane bir soru
Evet.
Doğru.
Doğru.
sorabilir miyim?
Peki, Covid ile ilgili almamız gereken tedbirleri hatırlıyor musunuz?
El yıkama.
Evet.
El
Sosyal mesafe, maske.
Ellerimizi
Sosyal mesafe, maske, hijyen.
Şimdi ben de tekrar üç önemli şey var. Neydi?
Ellerimizi bol bol yıkamak.
Maske, sosyal mesafe.
Sosyal mesafe, maske, hijyen.
Her gün bahçeye mi?
Sosyal mesafe, maske, hijyen.
Mesafe, hijyen.
Hijyen.
Hatırladık. Zaten biz bunu biliyoruz. Biz bu kurallara uyuyoruz. Uymayanları da ne yapıyoruz? Uyarıyoruz.
Uyarıyoruz.
Neden? Bir an önce okulumuza kavuşmak istiyoruz da.
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim? Öğretmenim.
Evet, hadi Peki.
soru sorabilir miyim? Öğretmenim acaba sıraların düzenlerini yaptılar mı? Sıra düzeni yaptılar mı bizim okulda?
E, yapmaya başladılar. Yapıyorlar. Her türlü tedbir almaya çalışıyorlar. Ama tabii ne olması gerekiyor? Birazcık pandeminin...
Öğretmenim okullar açılacak mı?
Öğretmenim.
Umarım açılır gençler. Hadi bakalım.
İnşallah.
Yavaş yavaş dersimize başlayalım.
Öğretmen.
Vaktimiz az. Hemen dersimize
başlayalım. Hadi başlayalım. Süpersiniz. Seviyorum sizi. Bugün bir dinleme metnimiz var. Acaba o metin nerede? Nasıl dinleyeceğiz?
Buydu.
Ee, can, şeyin masaüstüne atmıştık ya. Dinleme metnini.
Şuydu.
Evet. Tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Evet. Dinliyoruz. Dikkatle dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Her gün bahçeye inmek.
Hadi bakalım.
Cahit Arf çok yönlü bir bilim insanıydı.
Bu arada Cahit, e, Cahit, Cahit Arf kimdi gençler? Hatırlıyor musunuz?
Sana.
Evet, evet.
Öğretmenim ses çok gelmiyor.
Nerede
Profesör doktor.
Tamam. Cahit Arf'ı hatırlıyor musunuz? Bir yerlerde resmini görmüş müydünüz?
Öğretmenim resmini görmüştüm.
Nerede görmüşsünüz? Çok sık görüyoruz aslında biz onun ismini. Hatırlıyor musunuz?
Cahit Arf'ın paranın üstünde gördüm öğretmenim.
Nerede gördün?
Evet. Para resminin üstünde.
Aa, evet.
Aa, hatırladınız mı?
Evet.
Neredeymiş?
Evet. Unutmayın.
Evet, on liranın arkasında. Hatırladık mı? Süpersiniz.
Evet.
Eminim Cahit Arf parayı mı icat etmişti?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Formül bulmuş.
Yüksek Onun işi ve bilimsel araştırma konusuydu.
Formül, formül.
Cahit Arf gerek çalışma arkadaşlarıyla gerek öğrencileriyle çok iyi ilişkiler kurmuştu. Sık sık onları evine davet eder, birlikte yemek yer, sohbet ederdi. Matematik gibi bir işle uğraşmasına rağmen elleriyle çalışmayı çok severdi. Elleriyle çalışan insanlara da büyük bir saygı duyardı. Ayrıca çocukları da çok severdi. Onların oyunlarını bile dikkatle inceler, onlarda geleceğin bilimcilerini görürdü. Amerika'da çalışırken evinin bahçesinde bir piknik düzenlemişti. Davetlilerden bir çiftin iki küçük çocuğu vardı. Çocuklardan biri bir ara ortadan kaybolmuştu. Babası iki yaşındaki çocuğunu evin salonunda bulmuştu.
Çocuk ne yapıyor olabilir o salonda gençler?
Ben izlemiştim, biliyorum öğretmenim.
Bence bir tane lambayı parçalamış, parçalarına bölmüştür.
Evet.
Sonradan geri takmış.
Neredeyse,
Baba
neredeyse bütün parçalarını sökmüştü.
Evet, dinliyoruz.
neredeyse bütün parçalarını sökmüştü. Babası konuk oldukları evde çocuğunun yaptığı bu yaramazlığa çok üzülmüştü. Çabuk onları topla ve yerine tak diye çocuğuna bağırmıştı. Tam bu sırada Cahit Arf içeri girmişti. Durumu görünce, Cahit Arf durumu görünce ne demiş olabilir?
Ne demiş olabilir?
Öğretmenim ben cevap verebilir miyim?
Evet.
Şey, ona böyle elleriyle çalışan insanları sevdiği için şaşırmış, gülmüş kahkahalarla. Böyle iki yaşındaki bir çocuğun böyle bir şeyleri yapabildiğine inanamamış.
Kahkahalarla gülmüştü.
Evet, güzel.
Evet.
Devam edelim o zaman metnimizi
Sonra
İki
dinlemeye.
çocuktan eşyaları düzeltmiş.
yaşındaki çocuğun bunu yapabildiğine çok şaşırmıştı. Konuğuna, bırak çocuğu kendi haline ne isterse yapsın dedi. Küçük Ali uğraşa didine bütün parçaları topladı ve eskisi gibi yerlerine taktı. Lambayı yeniden sehpanın üstüne koydu. Cahit Arf bu olay üzerine Küçük Ali'ye bir de isim takmıştı. Eli Akıllı Ali. Süha Ünsal.
Evet.
Bir ne yaparken bulmuş olabilir?
Güzel. Metni dinledik değil mi?
Evet.
Güzel.
Evet.
Genç soruları görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Süper, harikasınız. Özlemiştim sesinizi. Hadi bakalım sorularımızı cevaplandırmaya çalışalım, olur mu? Birinci soruda ne diyor bizden?
Olur. Öğretmenim ben
Cahit Arf hakkında öğrendiklerinizi söyleyiniz.
Olur.
Var mı? Söylemek isteyen?
Öğretmenim Cahit Arf çocukları çok sever.
Öğretmenim.
Elleriyle uğraşanları sever.
Elleri Öğretmen çok kokuyor.
Öğretmenim görüntünüz dondu. Her işi yapanları sever.
Öğretmenim görüntünüz yok.
Öğretmenim dondunuz.
Öğretmenim dondunuz, hiçbir sesiniz gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet, görüntünüz de gitti.
Evet.
Gerçekten öğretmen dondu mu? Onu görmüyorum. Aa,
Öğretmenim dondunuz. Öğretmenim dondunuz.
Öğretmenim
Gene mi dondu?
Geldi.
geldi.
Aa, burada çok göremiyorum öğretmenim.
Evet ama sanırım hepimiz mikrofonlarımızı kapatalım ve öğretmenimiz hangimize söz verirse onunla konuşsun.
Ne?
O konuşsun.
Evet, bence de.
Tamam, olur.
Evet.
İyi fikir. Çok beğendim bu fikrini. Süper. İkinci soruyu soruyoruz. Cahit Arf hangi bilim dalıyla ilgilenmiştir? Asmin, cevap vermek ister misin?
Evet öğretmenim, matematik.
Aç mikrofonunu. Matematik. Harikasın. Aferin. Üçüncü sorudayız. Cahit Arf evinin bahçesinde ne yapmıştır? Ela derste misin?
Piknik.
Efendim öğretmenim?
Derste misin? Cevap vermek ister misin?
Evet öğretmenim, dersteyim. Evet. Öğretmenim, çocuk...
Evet. Evinin bahçesinde ne yapmıştır?
Öğretmenim ben cevap
Ne?
Piknik mi?
Ne?
Ben cevap verebilir miyim?
Evet, çok güzel.
çocuklarla
Piknik yapmış.
Evet.
Dördüncü sorudayız gençler. Cahit Arf Küçük Ali'ye neden Eli Akıllı Ali ismini takmıştır? Cevap vermek isteyen varsa mikrofonunu açabilir.
ben, öğretmenim ben, ben.
Evet, dinliyorum
Ama
Ben, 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 ben.
seni. Dinliyorum.
Hanım. Öğretmenim o lam, lam, lambanın şeylerini söktüğü için o ismi takmıştır.
Evet, söküp tekrar birleştirdiği için
Evet.
yapabildiğim şey.
ona Eli Akıllı Ali ismini vermiştir.
Zekasına hayran kalmış.
Süpersiniz, harika gidiyorsunuz. Devam edelim. Benim öğrencilerim galiba yaz boyu çalışmışlar. Bakalım. Metnin konusu. Metnin konusu neydi?
Metnin konusunu uzun olarak mı?
Bana anlatmak, bana öğretmek isteyen var mı aranızda?
Ben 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 ben
Söyle bakalım.
Ben. Ben. Ben.
Söyle bakalım.
anlatacağım.
Ben. Ben.
Öğretmenim, Cahit Arf bir, e, bilim insanı olduğu için matematikle uğraşıyormuş.
Ne?
Bir gün evinin bahçesinde bir tane Ali adlı bir çocuk gelmiş ve lambanın e, lambayı söküp tekrar yapmış.
Evet.
Daha nasıl diyeyim?
Evet, metnin konusu derken ne? Orada anlatılan olaydı değil mi bizim için önemli olan?
Evet, anlat.
Metnin konusunu olay belirliyor.
Evet. Evet. Öğretmenim ben söylemek istiyorum.
Canım söyle bakalım, hadi sen de söyle.
Cahit Arf'ın kişilik özellikleri.
Kişilik özellikleri, evet, güzel. Başka fikri olan var mı?
Bir çocukla olan anısı olabilir mi gençler?
Benim öğretmenim.
Metnin konusu.
Evet.
Evet, evet. Cahit Arf'ın lambayı parçalayıp birleştiren bir çocukla olan anısı metnin konusu.
Eve gelen iki yaşındaki çocuğun lamba
Evet.
Metnin ana fikrine gel.
Mikrofonları kapatsın lütfen.
Evet, mikrofonlarınızı kapatın.
Öğretmenim ses var.
Metnin ana fikri. Hı hı. Nedir? Hatırlayan var mı aranızda? Bana hatırlatmak isteyen var mı?
Öğretmenim ben söyleyeyim öğretmenim. Ben öğretmenim.
Söyle bakalım.
Ben.
Evet.
Öğretmenim.
Birini söylesin.
E, hiç kimseye bir, bir şeyi yaptı diye öyle e,
Kızmamak.
e, hemen böyle bakmamalıyız. On, ön yargılı olmamalıyız.
Evet, süpersin. Alkışlar sana. Alkışlar.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Donduk mu gene?
Hayır.
Hayır.
Ben de.
Metnin ana fikri
Hayır.
Öğretmenim ses ne kesildi?
arkadaşlar. Evet. Metnin ana fikri. Birazcık sessiz olun.
Öğretmenim daha yeni dondunuz geldi.
Süper. Metnin ana fikri.
Arkadaşlar mikrofonları öğretmeni dinleyelim.
Yazarın bize, yazarın
Kapatıp öğretmeni dinleyelim arkadaşlar.
kapatayım mı mikrofonları?
Lütfen mikrofonları kapatın.
Tamam.
Evet. Metnin ana fikri yazarın bize vermek istediği gizli mesajdı. Hatırladık değil mi? Peki burada bize yazar nasıl bir mesaj vermek istiyor?
Öğretmenim kim kaç yaşında oluyorsa olsun her şeyi başarabilir.
Öğretmenim küçük eller büyük işleri becerebilir.
Evet, süper. Çocukların meraklarıyla, gençler, çocukların meraklarıyla ilgili yaptıkları yaramazlıklarına ne yapıyoruz? Kızmıyoruz. Gelişimleri için onları destekliyoruz. Yazarın burada vermek istediği mesaj neydi?
Öğretmenim sesiniz gidip geliyor.
Evet, internetimiz çok sağlıklı değil. Okuldan yayın yapıyoruz. Biliyorsunuz sınıflarda bazen çekmeyebilir. Dinlediğimiz metinle ilgili arkadaşlar bana iki tane başlık bulmanızı istiyorum. Ben düşündüm düşündüm buldum iki tane, iki tane sizden istiyorum.
Hmm.
Hadi bakalım.
Tamam.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Evet.
Eli akıllı Ali.
Söyleyebilirsin tabii ki. Güzel. Başka bir arkadaşımız
Ben de öyle diyecektim ya.
Ben diyecektim.
Ben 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 ben.
Evet. Ama başlık ne olacaktı arkadaşlar? Metinle, metinde anlatılan olayla ilgili olacaktı. Bize metinle ilgili ipucu verecekti, unutmuyoruz.
Öğretmenim.
Ya Cahit Arf'ın bilimi.
Bir başlık daha alalım.
Ben de
Öğretmenim.
Olabilir. Güzel. Başka?
Öğretmenim.
Matematikçi öğretmenim.
Cahit Arf'ın bilimi. Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim sesiniz duyulmuyor gürültüden.
Matematikçi Cahit.
Bilimi.
O zaman susacaksınız. Değil mi? Sınıfta ne yapıyoruz?
Öğretmenim öğretmenim bir şey
Öğretmenimizi duymak için susuyoruz.
Öğretmenim.
söyleyebilir miyim? Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Devam edelim.
Öğretmenim yani sınıfta böyle yapmıyoruz.
Öğretmenim
Evet, devam edelim. Başlık ne olabilir dedik. Tamirci çocuk olabilir, değil mi? Akıllı çocuk olabilir, yetenekli çocuk olabilir.
Öğretmenim.
Güzel, harikasınız. Devam ediyorum. Şunları biraz geçeyim, olur mu? Şöyle. Noktalama işaretlerimizi işleyeceğiz. Ama arkadaşlar bir sonraki Türkçe dersinde. Bugünlük dersimiz bitti. Hepinizi çok öpüyorum. Yarın görüşürüz. Yine aynı saatte, tamam mı?
Öğretmenim bir dakika daha var bizde.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Sadece matematik dersimiz var.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Bay bay.